Sevgili hemşehrilerim, şu anda Kızıltepe'deyiz. Bildiğiniz gibi Kızıltepe kentimizin kuzeyindeki en yüksek tepemiz. Kızıltepe'de bizim alt bölgede mevcut su depolarımız bulunmakta. Su depolarından yüksek rakımlı yerler için üst kademe depolarına pompalanmakta. Şu anda bulunduğumuz noktada yıllardır, 10 yıllardır Tekke Mahallenin üst kesimlerinde, Çarşı Mahallenin üst kesimlerinde su sıkıntısı çeken hemşerilerimizin su ihtiyacını karşılayacak bu depoyu inşa ediyoruz. Kısa sürede hizmete girecek bu depomuzla artık Tekke Mahalle ve Çarşı Mahallenin üst kesimlerinde su sıkıntısı çekilmeyecek inşallah.